Bize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada sizlere Fey Yoshida'nın ikinci sandığının Don't Press the Button dörtteki badge'ini almayı sizlere göstereceğim. Ama videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Discord sunucuma katılarak bin Robux çekilişine katılabilirsiniz ve videolara da katılabilirsiniz. Ne yapmanız gerektiğini anlatıyorum. Oyuna giriyoruz ve Fey Yoshida ile konuşuyoruz. Ondan sonra oka tıkladıktan sonra kayboluyor ve rastgele bir yerde sandık çıkıyor. Sandığı aldığımızda direkt badge'i alabiliyoruz. Videodan nasıl olduğuna bakabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim.
And I've been chillin', watching the ocean with you. Baby, up with a slow motion crew. And we up in our clouds when people change, but not us. And we just chillin', kicking it, kissed by the sun. Could be soaked to the skin in the mall soon. I know she got the good vibes when seasons change, but we're the same. Even if I lost all my money, the zero runs deep, honey. And I don't need to speak a single word, 'cause you got me holding, holding. Even if my jokes aren't funny, my tongue tied up on it. And I don't need to speak a single word.
Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın ve bu tür videolarda katılmak için Discord'umuza gelmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.